Aslında istişare etmek rahmettir. Yani evlenirken, bir işe başlarken, yolculuğa çıkarken, bir okula giderken, bir alışveriş için bir yere uğrarken hayatın her alanında istişare rahmettir. Ancak münazarayla münakeşeyi karıştırdığımız an bilgi alışverişinin kapısı kapanıyor, düşmanlaşmanın kapısı açılıyor. Ayette diyor ya müminler için ve kulu linnâsi husna, insanlarla aranızda güzel konuşun. Yenzegu beynehum, şeytan sizi birbirinize karşı kötü konuşma konusunda lezzetlendirir. Diliniz acımaya başlar. Tatlı bir dil olur, olması gerekirken acı bir dil olur. Acı konuşur, acı söyler ve ilk başta niyet hayırken akibet hayır olmaz. Şer konuşur, acı konuşur, münakaşa, münazaranın önüne geçer. İki gram bir fayda beklenirken bin tane dert başa çıkar. Öyleyse ve şavirhum fil emr ve emruhum şura beynehum gibi ayetlerle istişare edip fikir teatisinde, bugünkü tabirle beyin fırtınasında bulunarak tecrübe sahibi olan insanlarla ya da benzer fikir ve bilgi seviyesinde olanlarla bilgi akışını sağlayıp daha doğru ve daha iyiyi bulmaya teşebbüs ederken yoldan şaşıp kim daha çok bağırır, kim daha iyi laf sokar, kim daha iyi kavga eder, kim daha iyi küser durumuna düşmemelidir. Birlikte hayır, tefrikada zelillik vardır.